Evet canlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Halen konumuz bölünebilme hocacığım. Geldik soru on bire. üç A dört B. dört basamaklı sayısının beş ile bölümünden kalan ikidir. O zaman şimdi ben üç A dört B'yi buraya yazdım. beş ile bölünebilmeye göre son rakamım sıfır ya da beş olmayacak mı? Evet. Peki bunun beş ile bölümünden kalan iki ise o zaman burası sıfır değil de iki, beş değil de yedi olmalı mı canım benim? Evet. Çünkü kalan her zaman üstüne ekliyoruz. Şimdi oluşan sayılar üç A dört iki ve üç A dört yedi. Şimdi bana bu sayı altı ile de tam bölünebildiğine göre demiş. Ya şimdi altı ile bölünebilmenin bir kuralı yoktu. Ben bunu iki kere üç diye ayırıyordum hocam. He. Öncelikle kimdi? iki. ikiye göre son rakamı çift olmalı. Bakıyorum son rakamı ikiye bölünüyor mu? Yes. Son rakamı ikiye bölünüyor mu? No. Çünkü yedi sayısı ikiye tam bölünmez. O zaman bu kardeşler derhal vedalaştım. Elimde bir tek bu kaldı. Şimdi kaç ile bölünebilme? üç. Kuralı neydi? Rakamlarının toplamı üçün katı olmalıydı hocacığım. Toplayalım. üç, dört daha yedi, iki daha dokuz, A daha dokuz artı A eşittir üçün katları olmalı. Canlarım burada dokuzun zaten kendisi üç ile tam bölünebildiği için A'ya verebileceğimiz en minimum değer nedir? sıfır. Değil mi? Sakıncası var mı? Yok. E sonra üçer üçer artıyordu. üç, altı, dokuz. Bana A'nın kaç farklı değeri vardır demiş. Hemen tepeye baktım. Rakamları farklı diye bir tabir var mı? Yok. O zaman hocam bunu sağlayan toplam dört tane değer vardır der ve sorumuzu otomatikman bitirmiş oluruz canlar. Geldik sıradaki soruya. on iki. Rakamları farklı. Bak burası çok önemli, dedik ki hep burada düşülüyor diye. dört A yedi üç B sayısının on ile bölümünden kalan altıdır. Şimdi ona göre son rakamım sıfır olmalıydı. Ama bunun on ile bölümünden kalan altı ise sıfır değil de altı olmalı hocam. Yani sayımız dört A yedi üç altıya mı döndü hocacığım? Evet. Devamında ise bu sayı üç ile de tam bölünüyorsa demiş. Ya kardeş üç ile bölünebilme sabahtan beri zaten söylüyoruz. Rakamlarının toplamı dört, yedi daha on bir, on dört, yirmi. Yani yirmi artı A eşittir üçün katları mı hocam? Evet. Peki ben yirmiye minimum ne koyarsam üçün katı olur kuzum? bir. Çünkü yirmi bir sayısı üç ile tam bölünüyor. üçü çarptır. dört, yedi.
Olduğuna göre A kaç farklı değer alır demiş. Ne yapacağım? Hemen üç diye zıplamayacağım. Şurada ne yazıyor? Rakamları farklı. Yani this question say different number. Yani rakamları farklı. O zaman bakıyorum. A bir olur mu? Olur. dört? Hayır hocam burada dört var olmaz. yedi? Hayır hocam burada yedi var olmaz. O zaman bunu sağlayan sadece ve sadece bir tane değer vardır der. Sorunu kapatırsın. Canlarım gördüğünüz gibi yani bölünebilmede şimdi hep okey'e dönüyoruz. Kurallar hep aynı mı hocam? Hep aynı hocam. Sadece rakamları farklıya dikkat ediyoruz. Bol bol pratik yapıyoruz. Ve bunun dışında da bence bu konudan soru kaçırma ihtimaliniz gerçekten de aslında bu sorular bittikten sonra olmayacak deyip soru on üç ile devam edelim. Şimdi gene bana rakamları farklı demiş hocam. beş A yedi üç B sayısı on iki ile bölünebilmesini sağlayan A'nın kaç farklı değeri vardır? Şimdi on iki. Kuralı yok. Hemen parçala kardeş. üç kere dört diye. Öncelik kim? dört. Şimdi dörde göre son iki rakam dört ile tam bölünebilmeli. Yani otuzlu bir sayı. Peki otuz kaç? Sayısı dört ile tam bölünür. otuz iki bölünür. otuz altı bölünür. Başka var mı? Yok. O zaman oluşan sayılar beş, A, yedi, üç, iki. beş, A, yedi, üç, altı oldu. Şimdi kaç ile bölünebilme? üç. E bunda da rakamlarının toplamı üçün katı olmayacak mıydı? Evet hocam. Toplayalım. beş, yedi daha on iki, on beş, on yedi. Yani on yedi artı A eşittir üçün katları. Şuraya da toplayalım. Paralel gitsin. on iki, on beş, yirmi bir artı A üçün katları. Şimdi on yediye ben minimum ne koyarsam üçün katı olur kuzum? bir. Çünkü on sekiz yapar, üç ile tam bölünür. Sonra üç artır dört, üç artır yedi. Şuraya geldim. yirmi birin zaten kendisi üç ile tam bölündüğü için ilk A değeri sıfır. üç üç arttır üç, altı, dokuz. Şimdi bana A'nın kaç farklı değeri vardır demiş. Evet ama tepede de rakamları birbirinden farklı olsun demiş. Yani elemen gerekenler varsa derhal ele demiş. Bakalım. Şimdi kardeş A bir olur mu? Şuradan bakıyorum. Olur. dört olur mu? Olur. yedi olur mu? Olmaz çünkü şurada yedi var, patladı. iki tane oradan çıktı. A sıfır olur mu? Olur. üç. Hayır burada üç var olmaz. altı. Hayır burada altı var olmaz. dokuz. Evet olur. O zaman iki burada, iki burada. Bu durumu sağlayan toplam dört tane değer vardır der ve sorunu kapatırsın kardeş. Evet. Canlarım gördüğünüz gibi konu halen aynı konu ama dediğim gibi ince ince e, böyle eleyeceğimiz, daha böyle dikkatli olmamız gereken sorularla yolumuza devam edeceğiz. on dokuz sorumuz bittiği zaman da bu konudan bir daha soru kaçırmayacağız. Evet canlarım, halen bölünebiliyoruz. Son beş sorumuz kaldı kardeşler. beş sorudan sonra bu konuyu tokatlayıp ortadan çıkartıvereceğiz. Ama bu sorularda öyle güzel sorular, öyle güzel sorular, öyle dikkatli sorular ki şimdi göreceksin zaten.
X büyük Y olmak üzere dört basamaklı on iki X Y sayısının beş ile bölümünden kalan ikidir demiş hocam. Ya şimdi beşe göre son rakam sıfır ya da beş. E kalan iki ise sıfır değil de iki, beş değil de yedi olur. Yani sayılar o zaman on iki x iki ve on iki x yediye mi dönüyor hocam? Evet. Bu sayı üç ile de tam bölünebildiğine göre. E şimdi rakamlarının toplamı üçün katı olmalı. Toplayalım. bir, iki daha üç, iki daha beş. O zaman beş artı x eşittir üçün katı olmalı. Ben beşe ne koyarsam minimum üçün katı olurum? bir. Çünkü beş bir daha altı. Sonra üç artır dört, üç artır yedi. Değil mi? bir, dört, yedi. Şimdi geldim yan tarafa. bir, iki daha üç, yedi daha on. O zaman on artı x eşittir üçün katları olmalı. Ben ona minimum ne koyarsam üçün katı olur canım benim iki. Çünkü on iki üç ile tam bölünür. üç artır beş, üç artır sekiz. Değil mi? Şimdi bana x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Değil mi? Şimdi burada soruda bir koşul var mı? Koşulun kralı var. Koşulun kralı x'in y'den büyük olduğu durumu istiyor benden. Peki benim şu bölge için y dediğim ifade kaç? iki. O zaman x'in bu durumda ikiden büyük mü olması lazım hocam? Evet. bir olur mu? Hayır. dört olur mu? Evet. yedi olur mu? Evet. Peki. Şu bölge için benim y değerim kaç? yedi. O zaman bu sefer de x'in yediden büyük olması lazım. iki olur mu? Hayır. beş olur mu? Hayır. sekiz olur mu? Evet. O zaman bu durumu sağlayan kaç tane değer vardır? üç tane değer vardır diyeceğiz. Bize bu değerlerin toplamı kaçtır diyorsa dört artı yedi artı sekizden sanırım sorumuzun cevabı da on dokuz olacak canlarım. Gördüğünüz gibi koşulu yerine getirir. Sakin olursanız bence yapılamayacak bir konu gerçekten de değil. Şimdi soru on beş. Burada biraz sakat sorulardan bir tanesi canlarım. Şimdi demiş ki K beş L üç K sayısının on beş ile bölümünden kalan iki ise. Şimdi on beş ile bölünebilme neydi? üç ve beş ile bölünebilmeydi. Bakın burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Eğer bunun on beş ile bölümünden kalan iki ise, yani bütüne ait olan bir kalan var ise hem üç ile bölümünden kalan iki, iki hem de beş ile bölümünden kalan iki olmak zorunda canım benim. Genelde burada hata nerede yapılıyor biliyor musun? Sadece beş ile bölümünden kalan ikiyi uyguluyorsun. Gerisine çoğu zaman ellemiyorsun. Halbuki ikisine de uygulamak zorundasın. Şimdi öncelik kime ait? beşe. Şimdi beşe göre son rakam sıfır ya da beş mi olacak hocam? Evet. Peki beş ile bölümünden kalan iki ise burası sıfır değil de iki, beş değil de yedi olur mu canım benim? Olur. Peki benden istenen şey ne? K artı L en çok kaçtır? Yani maksimum değeri istiyorum. O zaman maksimum değeri istiyorsam tabii ki de K'yı kaç seçmem lazım? yedi. O zaman benim sorum bu da K, bu da K ise yedi, beş, L, üç, yediye mi döndü hocam? Evet. Şimdi kaç ile bölünebilme? üç ile bölünebilme.
E, rakamlarının toplamı üçün katı olacaktı. Toplayalım. yedi, beş daha on iki, on daha yirmi iki. Artı L eşittir üçün katı. Artı iki. İşte kardeş en çok unutulan bölge burası. Bak bütünün kalanı iki parçanın da kalanı olmak zorundadır canım benim. E şimdi o zaman ben bu ikiyi buraya eksi iki atarsam yirmi artı L eşittir üçün katları olmuyor mu hocam? Evet. Peki yirmiye minimum ne koyarsam üçün katı olur? bir.
Bir.
yirmi bir yapar, üçe bölünür. üç arttır dört. üç arttır yedi. üç arttır ma. Devamı yok. Sen konuşma. Şimdi K artı L en çok kaçtır diyorsa o zaman L'yi kaç seçeyim? yedi. E K yedi, L yedi. yedi yedi toplarsam kaç yapar? on dört yapar. Evet kardeşler, gördüğünüz gibi konuda halen ilerlememiz devam ediyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi sıradaki soruyu iç sesimizle çözeceğiz. Ben hiç ağzımı açmayacağım. Komple soruyu bana o çözdürecek. Haydi bakalım ne yapacak beraber görelim. Soru on altı. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlar olmak üzere X, Y, Z sayısının üç ile bölümünden kalan X, beş ile bölümünden kalan Y'dir diyor.
Bana konuşma dediniz, küstüm.
Soruyorum iç ses. Öncelik üç mü beş mi?
Beş.
beş. Peki. beşe göre son rakam sıfır ya da beş mi olmalıydı?
Evet öğretmenim.
Tamam. beş ile bölümünden kalan Y ise. O zaman burası sıfır değil de
Beş olmalı.
ne?
Yani şey sıfır değilse derken
beş ile bölümünden kalan Y'ymiş. sıfır değil de
Y olmalı.
Y olmalı. beş değil de
Y artı beş olmalı.
evet beş artı Y olmalı değil mi? Mesela kalan iki diyorsa iki ekliyorsan, kalan Y diyorsa Y eklersin. Çok güzel. Peki iç ses. Şurada ne yazıyor en tepede ya?
Birbirinden farklı rakamlar.
O zaman ben sorayım sana şimdi. Z Y'ye eşit olabilir mi?
Hayır öğretmenim.
Olamaz, tamam. O zaman Z kesinlikle bu mu?
Evet öğretmenim.
Tamam. Peki üç ile bölünebilmenin kuralı neydi?
Rakamların toplamı üçün katı olacak.
Toplayalım. X değil mi?
X artı Y artı beş artı Y.
Y. Hı hı. Aferin, Z yerine beş artı Y eşittir üçün katları mı iç ses?
Evet öğretmenim.
Peki üç ile bölümünden kalan X'e artı?
X.
Çok güzel. Tamam. Peki bu x'ler birbirini yirmi.
Y.
Tamam. Y, Y. Sen de izah.
iki Y.
Artı beş eşittir üçün katları mı?
Evet.
Tamam. Peki ben bu y'ye minimum ne verirsem burası acaba üçün katı olur?
iki.
Değil mi? Şimdi bir versem iki kere bir iki yedi yapar olmaz. iki versem iki kere iki dört, beş daha dokuz değil mi?
Evet.
Yani üç artır.
beş.
üç artır.
sekiz.
Tamam. Buna göre y'nin değeri kaçtır demiş ama.
Hemen bakıyorum. Hocam Y beş veya sekiz olamaz çünkü Y'ye beş eklediğimizde bir rakam olması lazım.
Aferin benim tosunuma. Bak. Şimdi sen bana burada Z'nin beş artı Y olduğunu buldun değil mi? Değil mi?
Evet.
Yani şimdi sen burada gider eğer Y yerine beş yazarsan beş artı beşten Z ne olur? on. Ama Z bir rakam olmak zorunda değil mi? Evet. Cort. sekiz yazarsan sekiz artı beşten on üç yapar ama Z bir rakam. Cort. Ama iki yazarsan iki artı beşten Z yedi yapar. Bir sakıncası var mı? Yok. O zaman demek ki buradaki Y değeri kaçmış kardeşim benim? iki. Evet, bence bu on numara beş yıldız bir örnekti. Neden? Çünkü bizim halkımız beş ile bölümünden kalan iki, üç ile bölümünden kalan bir. Yani rakamlara alışıktır genelde. Ama burada rakam olmayıp x, y verdiği zaman bazen şaşkınlık yaratabiliyor sınavda size. Evet canlarım, artık konunun son iki sorusuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Yani artık çeşit de zaten çok fazla da kalmadı. Son bir iki soru daha çözüp bu konudan artık uzaklaşalım. Yeni bir konuya evet okey'e doğru geçiş yapalım istiyorum. Evet kardeşlerim, geldik son iki soruya. Halimi görüyorsunuz, vallahi yorgunluk boy gösterdi. Şimdi sıradaki sorumuz kaya gibi bir soru. Bunu tabii ki de iç ses çözecek. Eğer iç ses bu soruyu çözerse ona yemin ediyorum var ya bir buçuk kilo yaprak döner ısmarlayacağım. Ha da sözümü buradan veriyorum diyorum ve soru on yediye geçiyorum. Ben okuyayım senin için iç ses. Sıfırdan farklı A B C rakamları ile oluşturulan üç basamaklı A B C sayısının her bir basamağındaki rakamı iki azaltarak yeni bir üç basamaklı sayı oluşturuluyor. Anladın mı kardeşim?
Evet.
Hani A B C var, her birini ikişer tane azaltarak yeni bir sayı oluşturacaksın. Hatta ben sana yardımcı olayım, o sayıya da X, Y, Z diyeyim, olur mu?
Tamam.
Tamam. Ee, bu yeni üç basamaklı sayı dört, beş ve dokuz ile tam bölünmektedir diyor. Yani bu sayı dört, beş ve dokuza tam bölünüyormuş. B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Evet.
Hemen başlıyorum hocam.
Sendeyiz, evet, dört, beş ve dokuz.
Ee,
Öncelik.
öncelik beş.
Sonu sıfır ya da güzel.
beş.
Sonra
Ondan sonra Y.
hayır yani beşi yaptın tamam.
Ee, özür dilerim. Ondan sonra dört.
Sonra dört. dörde göre son iki rakam dörde mi bölünecektir?
dörde böl bölünebilmesi için hocam Z beş olamaz.
Çok güzel. O zaman sen bana burada diyorsun ki hocam kesinlikle ve kesinlikle Z sıfırdır, öyle mi?
Öyle.
Tamam, güzel. E
Hocam Y iki olabilir.
sıfır olamaz mı ya?
Ee, rakam sıfırdan farklı diyor. Rakamları farklı diyor mu? Yok. Sıfır da olabilir.
Sıfırdan farklı A B C rakamları oluşturulan diyor. O zaman buradaki Y sıfır olabilir mi? sıfır sıfır olabilir mi mesela?
Sıfırdan farklıysa Z de sıfır olamaz.
Sıfırdan farklı A, B, C rakamları.
Ha özür dilerim. Tamam.
Bak bu X, Y, Z.
Haklısın. Evet öğretmenim, Y sıfır olabilir. Y sıfır olabilir.
Hı. Tamam, başka ne olabilir?
iki olabilir. dört olabilir.
yirmi olur diyorsun yani. Evet.
altı olabilir. sekiz olabilir.
altmış olabilir. Tamam. Bunlar mı olabilir?
Evet öğretmenim.
Tamam. Ee, peki buranın aynı zamanda kaç ile de tam bölünmesi lazım aslan parçası?
Bir de dokuza tam bölünmesi lazım.
Tamam. Şimdi sıfır sıfır. Şimdi ben şunların hepsini sen şöyle güzelce ne yazayım ha? Böyle böyle yazıyoruz değil mi kardeşim benim?
Evet.
He, tamam. Şimdi sıfır sıfır. O zaman x ne olur bu durumda?
dokuz. dokuz. X dokuz olamaz.
dokuz. Niye?
Çünkü iki tane küçülttüğümüzde bu sefer A'nı rakam olmaktan çıkıyor.
Senin aradığın sayı çünkü A B C değil mi aslan parçası?
Evet.
Güzel. Şimdi sen burada x'e dokuz dersen iki azaltılmış hali dokuz sağın o zaman on bir olması lazım. Evet güzel, aferin. Bu gitti, tamam. E, o zaman buradaki x için yedi yazdım. Olur mu, var mı oluru?
Oluru var.
Tamam. O zaman A B C sayısı ne olur? Bana yazsana bir.
yedi yüz yirmi. Şey.
X, Y, Z yedi yüz yirmi.
Ha özür dilerim. dokuz yüz kırk iki.
Heh, dokuz yüz kırk iki. Aferin. Güzel. Buna geldim. dört sıfır. O zaman burası ne olur?
beş.
Güzel. Tamam, onu yazdır.
Yazdırayım mı? yedi yüz altmış iki.
Ne? yedi yüz.
altmış iki.
Aferin. Bu da oluyor yani değil mi? Tamam, devam.
Evet.
Buradaki?
üç.
Tamam.
beş yüz seksen iki.
beş yüz seksen iki. Niye böyle yazıyor arkadaşlar? Çünkü iki azaltarak biz X, Y, Z'yi oluşturduk ya. Bizden istenen şey A, B, C'deki B değil mi? Evet. O zaman x'leri arttırıp bu halde geri getirdim. Buradaki değer ne oluyor?
bir.
bir. Değil mi?
Evet.
Tamam. Buraya geç.
üç. E, o şey olmuyor hocam. Onu yazamıyoruz.
Niye yazamıyoruz peki?
Çünkü sekizi iki arttırdığımızda bu sefer B rakam olmaktan çıkıyor.
He, bunu diyorsun ki hocam biz bunu iki arttırırsak o zaman B rakam olmuyor on oluyor diyor. O zaman burası da cortladı mı?
Cortladı.
Tamam. Peki bu soru benden ne istiyordu aslan parçası?
B'nin alabileceği değerler toplamı on sekiz.
Tamam. Bitti. dört artı altı artı sekizden o zaman sorumuzun cevabı kaç yapar? on sekiz. Aferin benim tosunuma. Güzel. Geldik soru on sekize kapanışta. Bununla yapacağız.
Şey, yemeğin siparişini veriyorum bu arada.
Tamam dur. Bunu da yaptırırsan eğer. Bak bunu da yaptırır. Bunda ama var ya ağzımı ıh hiç açmayacağım ya. O derece açmayacağım. Öyle düşün yani, tamam mı? Hiç açmayacağım.
Tamam.
Üstüne bir de şey künefe. Katmer katmer katmer. Böyle arkadaşlar şu şey var ya, Ankara'da çok var onu, Künefecizade'de falan böyle katmer var böyle, içini böyle bir yarıyorum böyle bir sürü çikolata akıyor falan. Hı? Biliyor musun lan?
H.
İstes.
H biliyorum.
Biliyor. Ondan hadi. Hadi bunu çözün.
X yetmiş üç Y dört basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan on yedi ise X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır?
Hı.
Ee, kırk beşi bölelim hocam.
Hı.
dokuz çarpı beş.
Hı.
Önce beşe bakacağız.
Hı.
Ee, kalan on yedi ise X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır?
otuz saniye düşünme süren var mı?
Hı hı.
Hocam
Bitti süre. Evet.
ben rastgele değer vereceğim galiba. Çözemeyeceğim hocam ben bu soruyu.
O zaman az önce kazandıkların da kayboldu, ödeştik. Şimdi canım benim, bunun kırk beş ile bölümünden kalan on yedi ise bak iş ses. Hem bunun beş ile bölümünden kalan on yedi olur değil mi? Hem de dokuz ile bölümünden kalan on yedi olur. Doğru mu ses? İkisine de ait kalan değil mi?
Doğru. Evet.
Tamam. Peki kardeş sen bir sayıyı beşe bölersen on yedi kalır mı Allah aşkına ya?
Kalamaz.
Kalır. O zaman on yedi halen beşe bölünüyor değil mi?
Evet.
He, on yediyi beşe bölersen gerçekte kaç kalır?
iki.
Çok güzel. Peki sen bir ifadeyi dokuza bölersen on yedi kalır mı kardeş?
Hayır.
Kalmaz. O zaman on yediyi bir daha dokuza bölersen kaç kalır?
sekiz.
Heh. İşte canlarım böyle durumlarda yani kalanlarınız eğer burada böldüğünüz sayıları geçiyorsa bir daha bölüp esas kalanı bulmanız lazım. Şimdi o zaman ben beş ile bölünebilmeyle başlayayım. Son rakam sıfır ya da beş. Ama bunun kalanı iki ise sıfır değil de iki, beş değil de yedi olur hocam. O zaman oluşan sayı x yedi üç iki, x yedi üç yedi oldu. Şimdi geldik dokuz ile bölünebilme kuralına. Şimdi dokuza göre de rakamları toplamı dokuzun katı mı olacaktı canlar? Evet. yedi üç on, iki daha on iki. Yani on iki artı x eşittir dokuzun katı ama işim bitmedi. dokuz ile bölümünden kalan sekiz olduğu için artı sekiz. Bunu unutmayın demiştik. Hop karşıya attım eksi sekizden. dört artı x eşittir dokuzun katları oluyor mu hocam? Oluyor. O zaman ben dörde ne koyarsam dokuzun katı olur? beş. Şimdi dokuz arttırsam on dört olacak. Öyle bir değer yok. Sonuçta bu bir rakam. Şuna geldim. yedi yedi on dört, üç daha on yedi. Yani on yedi artı x eşittir dokuzun katı artı sekiz. Bakın bunu yemeyin. Bu kalan her yerde kullanılmak zorunda. Hop karşıya eksi sekiz olarak atarsam. on yediden sekiz çıkarsa dokuz artı x eşittir dokuzun katları olur mu canlarım? Evet. Peki dokuzun kendisi zaten dokuza tam bölünüyorsa iki x değeri nedir? sıfır. Şimdi üçte üç üç arttırıyorsan dokuzda da dokuz dokuz arttırırsın. dokuz arttır dokuz, dokuz arttır ma. Ötesi yok. E şimdi bana bu x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. O zaman sıfır artı beş artı dokuzdan galiba toplarsak sorumuzun cevabı ne oluyor? on dört oluyor. Ve kardeşlerim bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yayında emeği geçen herkese, şurada bir kazandırıp şurada bir kaybettiren Rabbime şükürler olsun ki bu konuda bitti. Bize de giren çıkan bir şey olmadı. Yeni konumuz O B E B OKEK olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.